Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, başarılı oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız aileleriyle bir araya geldi ve en özel, en güzel görüntüler ortaya çıktı. Özge Yağız'ın annesi Filiz anne ve sevgilisi Gökberk Demirci ile kar yağışı altında muhteşem selfiler çekildi. O fotoğrafları sizler için paylaşıyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Başarılı oyuncularımızın en özel, en güzel görüntüleri kanalımızda bulunmaktadır. Arkadaşlar, Yemin dizisiyle dizi setinde tanışıp aşk yaşayan başarılı oyuncularımız aşklarını devam ettirmektedirler ve yaz aylarında evlilik kararı alan başarılı oyuncularımıza mutluluklar diliyoruz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere.